Bir sürecin içindeyiz. Nedir bu süreç? Bu süreç bir çözüm sürecidir. Bu süreçte kimse bizim karşımıza Kürtlükle çıkmasın. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Silahların susması, silahların artık gömülmesi, kendi ayakları üzerinde duran, kendi iradesiyle hareket edebilen siyasete fırsat tanınması için bir çözüm süreci başlattık.
Midyat'tan sonra ikinci durağı Kızıltepe'ydi. Orada da gündemi süreçti.
Türkiye'nin tamamında çok büyük bir umut atmosferi oluştu. Biz Kürt milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Laz milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Türk milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Arap milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Hepsini ayağımızın altına alıyoruz. Değerler silsilesi içerisinde böyle bir ırkı, kavmiyete, kabileye dayanan bir milliyetçilik yoktur. Bu şeytandandır. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Sayın Bahçeli bu sabah bu konuşmayı beğenmemiş. Zaten sen beğenmeyesin diye bu konuşmayı yaptım. Milletimin beğendiğini biliyorum. C H P ve M H P'lilerden oluşan gruplar orada bir provokasyonun içinde yer alıyorlar. Ve şimdi de kalkıp yine iyi niyet mesajlarıyla işte bunlara fırsat vermeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diyorlar. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu gelenler bu ülkenin seçilmiş milletvekilleridir. Orada yapacakları toplantıyı izlemeye de mecbur değilsin. Yapacakları toplantının yasalar içerisinde olduğu sürece saygı duymak zorundasın. Bu milletin tümünü kucaklamadınız. Irkçılık yaptınız. Kavmiyetçilik yaptınız. Kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz. Ondan dolayı bu ülkede sıkıntının hep kaynağı oldunuz. İstismara, sabotaja, provokasyonlara açık bir süreçten geçiyoruz. Herkesten, özellikle siyasetçilerden, özellikle medyadan duyarlı olmalarını, sorumlu olmalarını bir kez daha rica ediyorum. Türklük üzerinden, Kürtlük üzerinden, Araplık vesaire ırkçılık yapanlar bu topraklara ve bu toprakların değerlerine ihanet içindedir.